Sevgili dostlar, yeni bir videodan herkese merhabalar. Bu videoda iPhone 12 ailesiyle birlikte hayatımıza giren iPhone'ların 12 ailesi ve üstü ailelerde arka tarafında bulunan MagSafe teknolojisiyle ilgili biliyorsunuz birçok ürün çıktı. Hatta kanalımızda da bununla ilgili McDonald's'ın bir tane MagSafe şarj aletini sizinle paylaşmıştık. Sadece Apple değil, bir sürü marka farklı farklı ürünler MagSafe ile ilgili iPhone'lar için üretti. Bu videoda ise Baseus'un 20 Watt hızlı şarja kadar desteklediği 10.000 amperlik MagSafe şarj powerbank'ini sizinle birlikte inceleyeceğiz. Kutu açılışını yapacağız, teknik özelliklerine yer vereceğiz ve iPhone 14'ümüze takarak şarj etme noktasında da size nasıl bir deneyim sunduğunu göstererek videoyu sonlandıracağız. Önce kutumuzu açalım. Önce şöyle kutumuzun açılışını bir yapalım. Ondan sonra teknik özelliklerine yer veririz. Bu arada MediaMarkt üzerinden 1097 TL fiyat etiketiyle aldığımız bu ürünün hem siyah hem de beyaz renk tercihleri vardı ama ben beyaz rengi tercih ettim. Evet, bu şekilde kutumuzdan powerbank'imiz ve bir tane de kablomuz çıkıyor. İçinden başka bir şey yok. Evet, şöyle kutumuzu bir kenara koyalım. Artık bıçakla işimiz bitti. Evet, böyle bir kutu tasarımıyla geliyor. Burada şöyle çıkaramadım. Evet. Altta aslında belgede. Evet, burada powerbank'imiz şu şekilde. Bu arada Baseus'u gerçekten çok ama çok tebrik ediyorum. Yani Apple'ın kendi sattığı üründe bile, MagSafe destekli powerbank ürününde bile, ki onunla da karşılaştırma yapacağım videonun sonuna doğru. Onda bile yani şu kabloyu çıkarmaktan aciz olan Apple'a rağmen Baseus hem fiyat performans ürününü çıkarabilirken hem de iki ucu da Type-C olan bir kabloyu da kutudan çıkarıyor. Tabi bu çok güzel bir avantaj powerbank hızlıca şarj etmemiz için <laughs> ama bazı kullanıcılar için de bence çok büyük dezavantaj. Çünkü Type-C destekleyen adaptör sayımız çok yok. O yüzden artık ben de bunun içinde bir adaptör bulunduracağım ya da en azından Apple'ın adaptörünü kullanacağım. Evet, içinden ürünümüzü şu şekilde bir sticker çıkıyor. Ya gerçekten bu Baseus markasının ben ikinci kez bir ürününü kullanıyorum. Öncesinde başka bir ürününü satın almıştım. Onun içinde de güzel şeyler çıkmıştı ama gerçekten böyle hani stickerlar çıkması, ne bileyim bu tarz markaların böyle kullanıcılara güzel şeyler sunması hem markanın albenisini arttırıyor hem de PR değerlerini arttırıyor. O yüzden gerçekten bu konuda da tebrik ediyorum onları. Evet, şöyle koyalım. Evet, içinden de şu şekilde İngilizce ve Çince yazıların olduğu bir garanti kartı, bir de kullanma kılavuzu. Tabii bu kullanma kılavuzlarını genellikle biz okumuyoruz ama ben saklıyorum bunları çünkü zaman zaman ürünlerimi satmak istediğimde bunları tutmam açıkçası ürünü birazcık daha piyasasını arttırıyor. Evet, şöyle stickerlarımızı da koyalım. Evet, şimdi kablomuzu da şöyle alalım. Evet, şu anda şöyle güzel bir poşetin içinden powerbank'imiz çıkıyor. Evet.
Baseus'un 10.000 amperlik bu powerbank, evet işte burada da MagSafe şeyini görüyorsunuz. MagSafe destekli zaten, birazdan da bunu çalıştıracağız içinde var mı diye. Evet. Burada 4 tane diş var. Bu 4 diş şarj durumunu gösteriyor powerbank'in ve buradan da şarj oluyor cihazımız. Tabi şuradaki turuncu rengi kameraya karşı göstereyim. Evet. Bu powerbank'in de hızlı bir şekilde şarj olduğunu gösteriyor. Onu net söyleyeyim. Zaten şurada da yazıyor çıkışlarla ilgili. Evet. 12 Watt'a kadar Type-C'nin 2.4 amper 12 Watt'a kadar da bir hızlı şarj desteği sunuyor. Bir ucunda adaptörü takarak hızlıca şarj edebiliyoruz. Evet, şimdi powerbank'imizi bir çalıştıralım bakalım içinde şarj var mı? Şurada 3 diş şarj varmış. Evet, şu şekilde hemen canlı yayında şu şekilde evet şey yapıyoruz ve arkadaşlar bakın şuradaki animasyon ürünün orijinal olduğunu ve Apple tarafından da desteklendiğini gösteren bir şey. Bunu biz McDonald'da da görmüştük çünkü Apple'dan lisans alarak bunu yapıyorlardı. Bu Baseus markası da bu üründe gene aynı şekilde orijinal bir ürün kullanmış ki çünkü bu animasyon çıktı. Bir daha göstereyim isterseniz şu şekilde, evet. Bakın ekran şöyle kapalı. Direkt koyduğumda şu animasyonu ya da şu pop-up ekranın çıkması ürünün orijinal olduğunu ve Apple tarafından desteklendiğini gösteriyor. Evet, şimdi tabii ürünün böyle biraz daha fiziksel özelliklerine de yer vereceğiz artık. Şunu da şöyle ayıralım, sonra şarj ederiz. Evet. İçinden 3 çubukluk bir şarj çıktı. Muhtemelen %80 bir şarj var. Ürünümüzün şu teknik özelliklerine baktığımızda 8 santim genişliği, 14 santim yüksekliği ve 4 santim de derinliği görünüyor. Beyaz renk ve 250 gramlık bir ürün. Bunun siyah rengi de vardı. 2 yıl üretici garantili Çin menşeli bir ürün. Şimdi tabii ürünü şöyle birazcık elimize alıp baktığımızda bir kalın. Yani 250 gramın olduğunu hissettiriyor. Tabii ağır bir ürün. Sonuçta 10.000 amperlik bir ürün. Minik bir powerbank'in içinde. Bunun 6000'li olan da var ama ben açıkçası size 10.000'ini tavsiye ederim. Çünkü 6000'linin fiyatı da 997 TL. Yani bir 10-12 TL daha fazla vererek, 10-20 TL daha fazla vererek birazcık daha amperi fazlalaştırabiliyorsunuz. Tabii o 6000'lik birazcık daha ince olduğu için daha hafif ama bu birazcık daha ağır. Yani şöyle telefonuma yapıştırdığımda da hani tabii telefonu şarj ederken de şöyle gene animasyon çıktı. Evet. Yani şu şekilde bir görüntü sergiliyor. Tabii kamera çıkıntısı çok büyük olduğu için buna direkt yapıştığında hani ister istemez şurada hafif de bir çıkıntı yapıyor ama yani böyle hani sürekli elinize taşırken de taşınabilir yani iş yaparken falan ama tabii burada şunu da belirtmek isteyeyim. Burada tabii önemli olan şey cihazı tam yapışması ile ilgili, yani bırakmaması ile ilgili ama yani şöyle baktığımızda hani birazcık da hani böyle tam yapışıyor ama bence çok iyi değil. Yani o da tabii çok doğal yani tam yapışmaması ama yani yapışmada sıkıntı yok. Sadece böyle sıkı sıkıya tutma noktası şey var. Mesela şöyle bırakayım, evet. Bakın şöyle saldığımda bıraktı ama Apple'ın kendi ürünlerinde bu şekilde bırakmıyordu. Evet.
Tabii ürünle ilgili açıkçası deneyimlerimi tabii ki ilerleyen süreçlerde paylaşacağım. Açıkçası ben bu ürünü özellikle sizinle paylaşmak istedim, kutu açılışını birlikte yapıp. Hani burada tabii bu ürünü almak isteyenlere ben tekrar öneriyorum. 6000 amperliğini de isterseniz alabilirsiniz ama 10.000 amperliği daha iyi. En azından daha çok telefonunuzu şarj edebilir. Tabii mesela muhtemelen bu iPhone 14 Pro'yu maksimum benim kendi deneyimim 1,5 bilemediniz 2 kere falan sıfırdan 100'e belki şarj edebilir. Yani onda da emin değilim ama bugün iPhone 12 olsun, iPhone 11 gibi, iPhone 13 gibi birazcık daha Pro versiyonu olmayan cihazları ben gene 2-3 kere falan çok rahat, 2,5-3 kere rahat şarj edeceğini düşünüyorum. Tabii ilerleyen süreçlerde deneyimlerimi de paylaşmaya devam edeceğim. Bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın.